Adım Tuğçe, soyadım Kuvvet, konu su. Suyun canlılar için önemi. Su insanlar başta olmak üzere bitki ve hayvanların en önemli yaşam kaynağıdır. Su canlıların yaşamlarını sürdürebilmesi için bahşedilmiş mucizevi bir kaynaktır. Dünyanın yaklaşık yüzde yetmiş beşi sudur. Su hem dünyanın hem de bütün canlıların büyük bir kısmını oluşturur. İnsan vücudundaki su oranı cinsiyet, yaş, günlük aktiviteler ve fiziksel özelliklere göre değişiklik gösterir. Çocukların vücutlarındaki su oranı yüzde yetmiş beş iken yetişkinlerde bu oran yüzde elli altmış aralığında değişmektedir. İnsan besin olmadan haftalarca yaşayabilirken susuz ancak birkaç gün yaşamını sürdürebilir. Canlılardaki hayat hücreden başlayarak doku, organ ve sistemlerde devam eder. Canlılardaki biyokimyasal olayların tümü sulu ortamda gerçekleşir. Suyun akıcılık, adezyon, kohezyon gibi özellikleri vardır. Su aynı zamanda çok iyi bir çözücüdür. Karıştırıldığı maddeleri az ya da çok çözer. Bu sayede sürekli mineralleri alabiliriz. Suyun bu önemli özellikleri canlılığın devamlılığı için hayati öneme sahiptir. Suyun özellikleri: Su kokusuz, renksiz, berrak ve içime hoş olmalıdır. Sularda fenoller, yağlar gibi suya kötü koku ve tat veren maddeler bulunmamalıdır. Su tortusuz ve renksiz olmalıdır. Su hastalık yapan mikroorganizma ihtiva etmemelidir. İçme sularının kesinlikle bakteriyolojik kirlilik taşımaması gerekir. Suda sağlığa zararlı kimyasal maddeler bulunmamalıdır. Bazı kimyasal maddeler zehirli etki yapabilir. Vücutta suyun rolü sıcaklığın düzenlenmesinde çok önemli bir rol oynar. Derinin nemlenmesinde, toksinlerin atılmasında ve vücudun temizlenmesinde temel bir görev üstlenir. Böbreklerin çalışmasını kolaylaştırır, çözücü rolüyle vitaminleri ve mineralleri hem taşır hem de vücutta çözünmesini sağlar. Kayganlaştırıcı bir madde olması nedeniyle birçok organı gerektiği gibi çalışmasını sağlar. Suyun hayatımızdaki önemi. Dünya nüfusunun yüzde kırkını barındıran seksen ülke şimdiden su sıkıntısı çekmektedir. bin dokuz yüz kırk bin dokuz yüz seksen yılları arasında su kullanımı iki katına çıkmıştır. Nüfusun hızla artması buna karşılık su kaynaklarının sabit kalması sebebiyle su ihtiyacı her geçen gün artmaktadır. Dünyadaki mevcut suyun hacmi yüz kırk bir milyar metreküptür. Bu miktar dünya yüzeyini üç kilometre kalınlığında bir tabaka halinde sarabilecek büyüklüktedir. Tasarrufun faydaları. Öncelikle tasarruf doğal kaynaklarımızın daha uzun süre devamını sağlar. Suyu, yemeği ve enerji kaynaklarımı tasarruflu kullanırsak bize daha uzun zaman yeter. Tasarruf yapmak daha büyük ihtiyaçlarımızı karşılamamız için bize kolaylık sağlar. Örneğin çok sevdiğimiz bir bisikleti almak için harçlıklarımız küçük de olsa tasarrufla bunu yapabilir.
Tasarruf yaparak başkalarına yardım edebiliriz. Küçük tasarruflarımızı ihtiyaç sahiplerine ödünç verirsek onların mutlu olmasını, ihtiyaçlarını gidermelerini sağlarız. Tasarruf yapmak ülkemizin büyümesini sağlar. Bankalar aracılığıyla toplanan tasarruflar iş adamlarına, sanayicilere ulaşır. Onlar da daha çok üretim yaparlar. Ülkemiz yapacağı yollar, barajlar, okul ve hastaneler için ihtiyaç duyacağı parayı yurt dışındaki başka ülkelerden değil, bizlerin tasarrufları ile daha ucuza yapabilirler. Tasarruf yapmak çok sevdiğimiz ama pahalı olduğu için almayı ertelediğimiz şeylerin ucuzlamasına daha yardımcı olur. Tasarruflarımızı bankalar vasıtasıyla ilettiğimiz sanayiciler artık çok daha fazla üretim yapabileceklerinden ürün sayısı artar ve ucuzlar ve bizlere ulaşır. Tasarruf yapmanın bir diğer faydası da hiç şüphesiz ihtiyaç sahiplerinin ihtiyaçlarını aile bütçeleriyle kolaylıkla karşılamasına verdiği katkıdır. Hayatı boşa harcamayın. Su gelecektir, akıp giden geleceğimizin elinden tutun. Su içmek neden bu kadar önemlidir? Beyin fonksiyonlarımız için gereklidir. Vücut sıcaklığını düzenler. Kanımızın yüzde seksen üçü sudan oluşur. Toksinleri temizler. Kemiklerimizin yüzde yirmi ikisi sudur. Eklemlerimizi korur. Besin ve oksijeni hücrelerimize taşır. Nefesimizi nemlendirir. Metabolizmanın düzenli çalışmasında çok etkilidir. İç organlarımızı korur. Aldığımız gıdaların sindirimine yardımcıdır. Kaslarımızın yüzde yetmiş beşi sudur. Su canlıların, canlıların yapı taşıdır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.